Arkadaşlar ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ikinci videom. Arkadaşlar birinci videomu izlemek istiyorsanız eğer kanalıma girin zaten. Sadece iki videom var. Bu ikinci videom. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta birinci bölümü çekiyoruz. Yanımda Kaan var. Kuzenim olan kendisi. Çok hızlı konuştum biliyorum ama çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa sesli video yapıyorum. Burada koyun varmış, hemen öldürelim, bir yemek yiyeceğim çünkü. Şu an yemeğime gerek yok ama. Kaan'cığım seni bekliyorum.
Geliyorum.
Yatak yapmak için koyun lazım.
Yoruldum. Çok korktum merdivenlerde.
Niye? Amaç. Anam şunları alayım da ben.
Yukarıya geliyordum.
Ya Kaan üstüme niye çıkıyorsun?
Pardon.
Ya vurma. Arkadaşlar bu arada
<laughs> Sen yoksun.
birinci Nani şeyinde yani Nani diyorum ya.
Heh.
Birinci Brawl Stars videosunda şarkılar birbirine girmiş. Eğer izlediyseniz görürsünüz.
Aynen aynen. Aynen.
Onu düzeltmek istemedim. Şimdilik böyle olsun. İlk video hatası olsun dedim. Şuradan bak, bu deriler bize lazım olacak. Derilerle. Arkadaşlar bu arada az önce biz biraz oynadık. Tam 9 dakikalık video yaptık yani.
Aynen aynen.
Sonra yengem geldi. Videoyu bozdu.
Bir de şimdi yine geliyormuş. Var ya.
Artık yani.
Vallahi yani.
Kaan aşağı indirdi. Buraya misafir geldi.
Evet.
O bir şeyini unuttu onu. Aha koyun.
Evet.
Kaan ben kendi yatağımı yaptım.
Aa. Sen de beni yanına ışınla çabuk.
Ay yanlış yere gittik.
Zıbık zıbık. Lan ben ölmüşüm ya la. Yok yok ölmüşüm. Dur dur sakın ışınlayayım deme. Oh. Sakın ışınlama. Ya dursana lan ne yapıyorum?
Neyse Kaan.
Benim yatağım?
Şimdi arkadaşlar burada şunları göstermedim size, özürler dilerim.
Ya bana ne?
Şunları hemen koy, hemen koy, şuraya koy, koy. Tamam koy. Çok saçma bir şarkı oldu, özür dilerim. Tamam. Kaan'cığım ilk evimizi yapıyoruz. Cam olmayacak şimdi. Çık duracak. Bak. Bak. Arkadaşlar bu arada ben bundan önce de oynadım daha. O yengem çağırmadan önce de oynadım. Kaan misafirim bebeğiyle uğraşıyordu.
Ev mi yapıyorsun?
Evet.
Yardım edin. Çalışma masası nerede?
Kırdım.
Neden? Koy.
Ne yapacağım?
Lazım oluyor. Bizde 34 var.
Ay. Oo at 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 bana at çabuk.
Tamam dur bekle şuradan 30.
Lan çabuk.
Ben sana
İlk öncelikle arkadaşlar küçük başlayacağız. Eğer böyle zenginleşirsek adam gibi kanalla beraber. Bir tane köy bulmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
İnşallah. Aha bak Tara, ben buradan neler buluyorum. Aa yaşasın.
Aynı değil mi?
Oğlum ya çok sinir ya. Çiçek falan buldum.
Ya ne yapacağım çiçeği? Tamam. Sevgiline mi vereceğim?
Sevgilim var. Ya oğlum ya çok işimize yarayacak bunlar. Aha aha Tara kuzular kuzular.
Tamam git al o zaman, öldür.
Öldürüyorum. Öldürdüm.
Hayvanlara arkadaşlar bu arada bunu çocuklar izlemesin. Hayvanlara şiddet var. Yani örnek almayın.
Yapmayalım arkadaşlar. Biz gerçek öldürmüyoruz yani.
Psikolojileri bozulabilir. O yüzden çocuklarınıza izletmeyin.
Ya Allah. Neyse ya. Aha. Tam da dibime gelmiş.
Abi bu ev nereden ne olmuş ya? Ben bu arada videolarda çok şımarıyoruz arkadaşlar. Neden?
Gerçekten.
Neden? Heyecanlıyız arkadaşlar. O yüzden saçmalıyoruz. Tavuk sen orada kal. Bak gördünüz mü gene saçmalıyor. Bunu bilerek yapıyorum. Şöyle yapacağım.
Bir de şey ya, böyle tek videolar çekmek istiyoruz. Eğer
Aa, ben onu artık yapacağım. Onu bir düzene sokacağım.
aynen aynen.
Ha bu arada arkadaşlar, şu an annemin telefonundan çekiyorum ve tabletim yapımda. Tabletim gelince yeni YouTube kanalı açacağım. Yani bu kanal olmayacak çünkü annem şifresini unutmuş Gmail'in. O yüzden bu hesaba giremeyeceğim.
Dur Tara, ben kuzu falan filan alayım.
Yeni Gmail açacağım ya da arkadaşlar bu arada tabletimde bir sürü hesap var. Bir sürü. Bayağı var. Yani çaldı falan demeyin arkadaşlar. Hepsini emeğimle kastım. Zaten çoğusunun kupası 300'den aşağı. Bir tek 3000'lik bir tane hesap var arkadaşlar. Onda Leon var. 6 yazdım mega kutudan. Leon çıkarttım. Çok iyiydi. Bundan önceki videomda ses onu söyledim değil mi? Söyledim mi?
Kedi midir, domuz mudur, nedir? Bana az önce öldürdün ya.
Neyse ben gene tekrarlayayım. Bir tane Brawl Stars videosu yaptım. Onda şarkılar birbirine girmiş arkadaşlar. Onu düzeltmek istemedim. İlk videonun şeyi olsun diye. Dilim dönmüyor şu anda. İlk videonun hatası olsun diye. O yüzden yapmadım. Yani arkadaşlar bütün bilgileri anlattığımı düşünüyorum bizim hakkımızda. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft bir seri olacak Kaan'la beraber. Bazen tek de çekebilirim. Bilmiyorum Kaan olmadığı zamanlar. Doğrusu Kaan olmadığı bir zaman ben de olmam da.
Yok.
Şimdi ben full Kaan'la.
Siz taşındığınızda kadar.
Aynen biz taşınana kadar Kaan tabletim gelir ki. Üstü kapatmak istiyorum artık ya. Bak gördün mü? En sinir olduğum şey. 49. Yapabilir miyiz? Bu arada arkadaşlar Minecraft şeyini indirme şeyini göstereceğim. İndirme nasıl ücretsiz Minecraft indirilir güvenli.
Ne yapayım?
Onu göstereceğim arkadaşlar. O video içinde bu videoya 5 like atın.
5 like değil lan, daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım. Bir 2 like ol.
Aynen 2 like 2.
3 3.
3 4 10 like geliyor.
Gelmez.
İmkansız.
Gelmez.
Abi açsana sen şurayı moruk. Evet, doğru. Hemen arkadaşlar buraya gir. Gene. Hop buradan hop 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 tamam. Çok güzel oldu.
Ben 60 yapayım mı?
Ne? Şimdi ben kendime şimdik abi burada o çok iyi şeyler.
Aç.
Anam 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 görmedim dur. Biz hiç etmedik. Best ben şu kadar. Tamam. Ay 3 tane tamam. Hop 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 tamam. Evi tamamladık.
Cam.
Şimdik. He, cam şu an yapamayacağım.
Cam yok ama. Cam olmasın zaten.
What the fuck?
Şaka lan şaka.
Bir tanecik şöyle yaptık.
Son bir tane.
Kaan'cığım ben kendi yatağımı yaptım. Ah, yeniden doğma noktası ayarladım.
Bana da yapsana.
Koyun öldürelim. Sana kaç tane yün var?
Bir.
O zaman git iki tane daha öldür. Bir tanesi buldum da gri. Onunla yapamayız.
Bana acilen koyun lazım.
Koyun. Eskale, eskale.
Bak koyun arıyoruz. Yok.
Ha ben cam yapayım.
Aramadığımız zaman geliyor.
Ama bir dakika, en çok renk ne var? O zaman pembe cam yap.
Cam olsun da yeter ya.
Harbi ya. Düzelteceğim abi.
Ama pembe, mavi, beyaz olsun.
Arkadaşlar bu arada burayı köy yapmayı düşünüyorum.
Oha.
Şimdi bok yaparsın.
Oha.
Tövbe tövbe. Bak küfür yok dedik ama ettik, özür dilerim arkadaşlar.
O küfür değil, kötü bir laf.
Yani öyle diyebilir. Pembe alacağım. Bir dakika, pembe. Ya kırmızı yapacağım ya. Kırmızı kırmızı.
Oğlum cam olsun yeter diyorum. Sen ne diyorsun ya?
Oğlum en çok kırmızı var.
Olsun.
O yüzden.
Olsun.
En çok kırmızı şey var falan.
Tamam tamam tamam.
Sinirlerimle oynama. Oyun değil. Bak gene şımardım, gördünüz mü? Türlü böyle bir laf uydurmaya çalışıyoruz. Herkes de olur. Ciddiyim, herkes de olur. Eğer herkes de oluyorsa like. Bak. Gördünüz mü nasıl uyduruyorum? Bana işte.
Ya bu kafama.
Papa papa.
Baksana hala yetmedi.
Arkadaşlar bu arada gene o Brawl Stars'lı şeyden çekeceğim. Öyle gene böyle bir çok görevli şey buldum.
Brawl Stars kanka. Brawl Stars.
Bulursak yapacağız. Pinnovetti papa.
Lan bu ne? Ana ben de.
Oo bir sürü bir sürü lokma. Ver oğlum müziği.
Ha, ben de kalmamış.
Tıktı. Şimdi kum lazım. Kum nereden bulacağız abi? Çok zor ya.
Uhu.
Kum nereden bulacağız? Heh, şurada var tamam. Koy oğlum. Papa. Bak ben burada sınırsız şeyler var. Tabii demir bulup şey yaparız.
Bu arada arkadaşlar şunu kaldırmayı düşünmüyorum. Vay ananın kaşları. Kaşları. Arkadaşlar bu arada oyunlarımı da göstermiş olurum bunlarla ya.
Neden çıktı?
Çıkmadım ya. Yanlışlıkla çıktım. Oyundan oyuna giriyor ya. Sinirlendim bak. Bak arkadaşlar şunu kaldırmayacağım böyle videolarda. İstemiyorum kırpmak. Video küçülüyor. Aa! Kaan ayağımı çizdim. Video küçülüyor. Arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun.
Lav var elimde.
Video bayağı uzuyor.
Neden? Olsun ya.
İkinci bölümde ev geliyor arkadaşlar. Ev geliyor. Evi bitirmek geliyor.
Oynayacağız değil mi?
Hepinizi seviyorum. Goodbye. Bye bye.